Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Aslı. Biliyorum sesim hala çok kötü çünkü hala hastayım. Bugün gerçekten hazırlanmaya böyle hiç halim yoktu. O yüzden hemen şipşak basit bir model yaptım saçlarımı ama bayağı da hoşuma gitti açıkçası. Kendime bakmak ve hazırlanmak hasta olduğum şu günlerde bana biraz moral verdi. Evet, kendimi açıkladıktan sonra hemen videoya ve konumuza dönüyorum. Biliyorsunuz hem şık hem de zahmetsiz görünen bir stile sahip olmak her kadının hayal ettiği bir şeydir. Stilinizdeki bu çabasız zarafet bakışları kolaylıkla üzerinize çekmenizi ve öne çıkmanızı sağlar. İyi haber şu ki bunu başarmak için kişisel bir stiliste veya tasarımcı etiketleriyle dolu bir dolaba ihtiyacınız yok. Çabasız şık stil birkaç basit bilgi ve biraz özgüvenle sizin olabilir. Bu videoda her kıyafetle muhteşem görünüp hissedebilmeniz için bu imrenilen stile ulaşmanın adımlarını inceliyoruz. Zahmetsiz şık stil sağlam bir temelle başlar arkadaşlar. Öncelikle size iyi uyan kaliteli temel parçalara yatırım yapmalısınız. Üzerinize yakışan beyaz düğmeli bir gömlek, klasik bir kot pantolon ve bir blazer ceket güzel bir başlangıç olacaktır. Kombinlerinize ne kadar iyi bir uyum sağlarsanız stiliniz o kadar zahmetsiz görünecektir. Her ne kadar bir önceki maddede bahsettiğim beyaz gömlek, kot pantolon ve blazer gibi parçalar bizim temel parçalarımız olsa da trendler ile birlikte bu basic parçaların kalıplarının ve kesimlerinin değiştiğini unutmayın. Ve güncel trendlerden haberdar olarak bu klasik modelleri yaşam tarzınıza ve fiziğinize uygun daha güncel alternatifleriyle değiştirin. Örneğin eskiden skinny jeans giyiyorduk hepimiz ama şu an demode bir görünüm yaratıyor. Bunun yerine daha güncel bir alternatifi olan düz paça kotlarla değiştirebilirsiniz. Eskiden üzerimize oturan dar blazer ceketler giyerken şu an daha bol modeller stilimizi daha bir modern gösteriyor. Bu detaylara dikkat edebilirsiniz. Zahmetsizce şık bir görünüm elde etmek söz konusu olduğunda unutmayın ki nötr renkler en iyi arkadaşınızdır. Beyaz, bej, siyah, gri ve lacivert gibi renkler çok yönlüdür ve karıştırılıp diğer parçalarla kombin yapılması kolaydır. Bütün bir gardırobunuzu bu renk tonlarının etrafında inşa edebilir, kolaylıkla bir dizi şık kıyafet kombini oluşturabilirsiniz. Bunun yanına tabii ki diğer sevdiğiniz renkleri de ekleyebilirsiniz ama gardırobunuzda birbirini takip eden ve birbiriyle kolay kombinlenen renklerin olması bence önemli. Renk karmaşası bazen biraz çok fazla düşünülmüş, çok fazla uğraşılmış bir görünüm oluşturabiliyor ya da böyle hissettirebiliyor arkadaşlar. Çabasız şık görünmenin en iyi yollarından biri aşırı hazırlanmamış gibi görünmektir. Her şeyin en ince detayına kadar düşünülüp çok uğraşılmış, saçından tırnağına kadar her ayrıntıya dikkat edilmiş bir görüntünün tam tersi hedeflenir. Sanki pek de uğraşmamış, böyle görünmek her zamanki haliymiş gibi, onun için çok kolaymış gibi bir görünüm oluşturmak hedeflenir. Bunun için de stilinize biraz tamamlanmamışlık hissi eklemelisiniz. Nasıl yani derseniz, örneğin tamamen boğazına kadar iliklenmemiş bir gömlek, yakasının hafifçe açık bırakılması, yakalar böyle hafifçe yukarı kaldırılmış olabilir.
Kollarınız aşağıda ve düğmeli değil de kollar yukarı doğru katlanmış olabilir. Evde sanki bir şey yapıyormuşsunuz da kollarınızı sıvamışsınız gibi. Aynı şekilde blazer ve hırkalarda da kolları yukarı çekmek çok daha rahat ve cool bir görünüm oluşturabiliyor arkadaşlar. Yine belki giydiğiniz üst parçanız tamamen düzgün şekilde alt parçanızın içine yerleştirilmemiştir. Böyle çepeçevre içeri sokulmamıştır da sadece bir kısmı gelişigüzel bir havada içine koyulmuş olabilir. Bu görünümler çok özenilmemiş gibi görünen ama günümüz trendlerinde oldukça havalı bir görünüm yaratan detaylar. Aksesuarlar söz konusu olduğunda önceki videolarda söylediğim gibi less is more, yani daha azı genellikle daha fazladır, daha güzeldir, daha şıktır arkadaşlar. Sade bir kolye, halka küpeler ve klasik bir deri saat gibi basit ve zamansız parçaları tercih edebilirsiniz. Gösterişli mücevherler ve cesur parçalarla aşırıya kaçmaktan kaçınmalısınız. Çünkü o zaman stilinize çok özen göstermiş, hatta fazla kafa yormuş gibi görünme ihtimaliniz çok yüksek. Bunlar yerine zarif aksesuarlar, abartı olmayan modeller kıyafetinizi bunaltmadan çok daha zarif ve şık gösterebilir. Kıyafetlerinizi katmanlama çabasız şık stilin önemli bir bileşenidir. Görenlerde "Aa, bunu nasıl kombinlemiş, ben olsam hiç aklıma gelmezdi" etkisi yaratan bir havası da vardır. Özellikle sweatshirt ve kazaklar içine giyilen gömlekler, elbiselerin gömlekler veya tişörtlerle kombinlenmesi, yine yelek, blazer, gömlek, tişörtlerin birbirleriyle kombinlenmesi bunların örneği olabilir. Aksesuar olarak kullanılan eşarplar veya bir blazer üzerine kullanılan kemer ile kıyafetlerinize derinlik ve doku katılması gibi. Bu şekilde örneklendirebiliriz. Yani şöyle bir hemen giyinmiş çıkmış, normalde ayrı kullanılan iki veya daha fazla parçayı beraber kullanarak kendi stilini yaratmış gibi bir hava çıkıyor ortaya bence. Siz de gösterişli ama rahat bir görünüm yaratmak için farklı katmanları deneyebilirsiniz. Unutmayın ki tabii ki bu anlattıklarımın istisnaları vardır arkadaşlar. Kendi tarzınızda bunu yorumlayabilirsiniz. Ben sadece son dönemlerde çok rağbet gören stillerden görseller kullanıyor olabilirim ama tabii ki herkes bunu kendi zevkine ve stiline göre yorumlayabilir. Bu çabasız şıklık terimini ben bazı yönleriyle no makeup makeup look'a benzetiyorum. Hani makyaj yapmamışsın gibi görünen o makyaj için aslında arkasında bayağı bir uğraş var ya. Yani bu da bence ince düşünülmüş ama çok da düşünülmemiş gibi görünen bir stil. Tabii ki biraz deneme yanılma ve araştırma yöntemiyle de geliştirilebilecek bir tarz. Bence buna başka bir videoda özellikle değineyim ben. Kıyafetleri katmanlama konusunda video isteyenler yorumlara yazsınlar, parmak bıraksınlar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki kadınların erkeklerden önce ilk aşkı ayakkabılardı arkadaşlar. Hatta tek gerçek aşkı diyebilir miyiz bilmiyorum. Kocam izlemiyordur inşallah. Ayakkabı seçiminiz kıyafetinizi güzelleştirebilir veya bozabilir. Hızlı ve şık görünen kombinleri hedefliyorsanız hem rahat hem de şık görünen birkaç kaliteli ayakkabıya yatırım yapın derim. Tabii ki güncel modellerden seçilmesi yine çok önemli. Ama şöylece kabaca belirlemek gerekirse kategori bazında tüm yıl boyunca kullanmak üzere sade bir spor ayakkabı olmazsa olmaz bence. Bunun yanında güncel modelleriyle babetler, loaferlar, Mary Jane'ler, klasik stilettolar, topuklu sandaletler, bilekte botlar ve diz altı çizme gibi günümüz trend ayakkabılarını da dolabınızda bulundurmanız kullanışlı olacaktır. Topuklu topuksuz, kalın taban ya da ince taban onu tarzınıza göre değerlendirebilirsiniz ama bu ayakkabılarla birçok kombini rahatlıkla oluşturabilirsiniz. Çabasız şıklık deyince bence en önemli detaylardan biri görünümünüzde birkaç kontrast unsur kullanarak denge yaratmak. Örneğin bluzunuz çok feminen, eteğiniz çok feminen diyelim. Ayakkabınız da çok şık ve feminen ise o zaman gerçekten bir yere hazırlanmış gibi şık şıkıdım görünme ihtimaliniz çok yüksek. Ama böyle bir denklemde şık bluzun altına rahat bir kot tercih etseniz ve yine şık bir ayakkabı ile tamamlasanız orada şıklık ve sportifliği karıştırarak bir denge, bir rahatlık yaratmış olursunuz. Ya da şık bluz ve şık etek kalıyor diyelim. Bunun altına daha rahat bir spor ayakkabı giyerseniz yine bir denge ve rahatlık da göze çarpacaktır. Bunun gibi. Bunun yanında biliyorsunuz kıyafetlerde saç ve makyaj da çok önemli. Her zaman söylüyorum. Yine çok şık bir kıyafette daha sade bir makyaj ve dağınık toplanmış veya salınmış doğal bir saç olması aynı şekilde görünümünüzü frapan olmaktan kurtaracak ve daha zahmetsiz, daha doğal gösterecektir. Yani şık bir kombininizde gelinin kardeşi saç modelini asla uygulamayın arkadaşlar. Ya da hiçbir zaman uygulamayın. Ya da spor bir kıyafet giyiyorsanız bu kıyafetle beraber yüzünüzün de makyajsız ve saçınızın yapılmamış salaş olmasındansa güzel bir makyajla tamamlanmış düzgün saçlar o spor kıyafeti de şıklaştıracaktır. Umarım verdiğim örnekler açıklayıcı oluyordur. Çabasız şık stil illa bütçenizi zorlamak anlamına gelmez arkadaşlar. Üst düzey parçaları daha uygun fiyatlı moda ürünleriyle karıştırabilirsiniz. Bütçe dostu kot pantolon ve basic bir tişörtle kombinlenen bir tasarım çanta hem erişilebilir hem de modaya uygun şık bir kontrast yaratabilir. Herkes tabii bunu kendi bütçesine göre daha iyi planlayacaktır. Günümüz Türkiye'sinde şu an Zara bile çoğumuza göre yüksek fiyatlı bir marka olduğu için illa gidin çantanızı Burberry'den alın, Basic'leri Zara'dan, H&M'den alın diyemiyorum ama siz kendi şartlarınıza göre yorumlayabilirsiniz. Örneğin sizin için lüks marka Zara ise Zara ve Trendyol ya da butik parçalarını kombinleyebilirsiniz. Bence her zaman ayakkabı, çanta gibi modelleri daha lüks markalardan almak daha iyi bir seçenek. Benim için her yol mübah açıkçası. Kalitesini, modelini beğendiğim her şeyi ister lüks marka olsun, ister pazar olsun seve seve giyerim. Hep de öyle yaptım. Modelinin tarzını beğenmediğim bir şeyi ise dünyanın en pahalı markası olsa da burnuma koymam arkadaşlar. Ben de böyle. Kombininizde en az bir tane rahat parça kullanın. Rahat derken aslında üzerinize yapışmayan bir model olmasını kastediyorum. Çünkü üzerinize çok yapışmayan rahat kesimli ama tabii ki bedeninize uygun kıyafetler Her zaman daha rahat ve doğal görünecektir. Gömleğiniz rahat bir kesim olabilir ya da topuklu ayakkabılar kullanacaksanız şık basic bir tişört tercih edebilirsiniz. Rahat bir blazer, rahat bir tişört, rahat kesim bir kumaş pantolon ya da kot pantolon bunlara örnek olabilir. Kullanılan parçalar sade parçalar olsa da kaliteli parçalar olması önemli. Kalite derken illa çok yüksek fiyata alınan markalar anlaşılmasın. Çok ucuz ve kalitesiz markalardan almadıkça kesimi, işçiliği ve dikişi iyi olan, kumaşı güzel olan her parça işinizi görecektir. Ve kimse onun çok uygun fiyatlı olup olmadığını anlamayacaktır. Sizin ensenize yapışıp etiketine bakmadıkça. Tabii ki gerçek lüks markalarda çok daha şık, nezih parçalar bulunabilir. Ama bütçenize uygun markalarda da kumaşına, dikişine dikkat ederek iyi parçalar bulmanız mümkün demek istiyorum. Bir yerinden ipler sarkmadıkça, rengi solmuş, yırtık, kırışık vesaire olmadıkça neredeyse her kıyafet zaten iyi görünecektir. Çabasız şık stilin sırlarından biri arkadaşlar, kıyafetlerinizi fazla düşünmemektir. Her zaman basit tutun ve içgüdülerinize güvenin. Ama tabii ki bu işi biraz da kombinlemeyi pratik yaparak ve örnekleri inceleyerek fazla düşünmeyecek hale getirebilirsiniz. Çünkü sürekli pratik yaparak ve kombinleme tarzlarını inceleyerek bir zaman sonra neyin ne ile yakıştığını çok daha hızlı öngörebilirsiniz. Bunu çok söylüyorum ama bence gerçekten önemli. Zahmetsiz şıklığın en önemli unsuru özgüvendir. Kıyafetlerinizi güvenle giyin, dik durun ve kendiniz olun, gülümseyin arkadaşlar. Her ne giyiyorsanız inanın 10 kat daha iyi görünecektir. Tutumunuz ve kendinize olan güveniniz herhangi bir görünümün parıldamasını sağlayan son dokunuşlardır. Bunu unutmayın. Sonuç olarak arkadaşlar, zahmetsiz şık stil rahat ve sofistike bir görünüm arasında denge kurmakla ilgilidir. Doğru temel bilgiler, nötr renk paleti ve birkaç temel aksesuarla çok fazla uğraşmadan stil sahibi bir gardırop hazırlayabilirsiniz. Bunun yanında kendi bireysel stilinizi keşfetmeyi ve benimsemeyi ve kişiliğinizin giydiğiniz her kıyafette parlamasına izin vermeyi unutmayın. Umarım bilgiler yardımcı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın, pozitif kalın. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Bye bye.